Vallahi fena olduk ha. Şşş. Vallahi lan. Oğlum tam bir şey diyeyim arkadaşlar, böyle seksenlerin doksanların sahil kekosu gibi oldu ha böyle. Kot pantolon gömlek altına da parmak arası akıyoruz vallahi bugün maşallah.
Can't stop.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Panzer yani Berk Karataş YouTubers Life'a kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz kardeşlerim. Şimdiden videoyu beğenmeyi unutmayın ve yeniyseniz de kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. En son arkadaşlar bayağı bir para kasmışız, bakıyorum dört yüz altmış yedi dolarımız var ve bir tane video atıp da işi bırakmışız. Bakalım bu sefer yüz bin aboneye çıkabileceğiz mi? Artık yüz bin abone plaketi almak istiyor canım ve çok fena istiyor arkadaşlar. Yani canım bu bölümde düşünüyor ki çok emek sarf ettik, artık yüz bin abone alalım. <laughs> Bakalım tam gaz devam edeceğiz. Ee, uyuduktan sonra bir YouTube abanasım var çok fena. Ee, umarım artık deli deşe işler yapabileceğiz. Şimdi gel gelelim. Ee, bir tane oyun videosu çekelim bakalım güzel bir şeyler var mı? Juliet'i şunu artık satmayalım abi. Bir tane Vault Road çekmişiz abi. Oyunu açtım meğersem. Meğersem. Unuttum ben ne yapmıştım onları hiç hatırlamıyorum. Vault Road'u devam edelim. Fakat Vault Road'u devam etmeden önce bir değişiklik yapacağız. Nasıl bir değişiklik? Ee, ben çingenim. Bakalım. Ee, büyük ihtimal bu serinin son şeyi olacak arkadaşlar. Ee, ne der ona? Bu oyunun son şeyi herhalde artık. Nasıl denir? <laughs> Kelimesi gelmiyor aklıma. Abi copyright koy tam geç ya. Sırf şunu koyalım, dur bakalım. Scriptimiz ve performansımız yok. Şu daha iyiymiş, tamam. Ee, bu oyunu satacağız büyük ihtimal. Ondan sonra arkadaşlar ee, ne derler? Güzel bir tane oyun alacağız ve tam gaz devam edeceğiz. Çünkü kanalın yüz bin abone olması için yeni oyunlar almamız gerek. Abi hep de telif hakkı sahneler ya. Öf. Biz koymayacağız onları editlerken artık. Ya hangisini sıkıştırayım ben güzel kardeşim? Uy- uyuşturulabilecek şey de yok. Haydi bakalım, neyse kaldık biz beni sıkıştık bir şeyler. Çok fazla girişli çıkışlı efekt var ya. Artık rahatsız olmaya başladım ha bu durumdan. Efektim yok kardeşim, ne yapalım. Amacımız zaten şu an bu serinin son şeyini çekmek olacak. Ee, ne derler? Bu oyunun son serisini çekmek olacak. Ondan sonra da artık yeni bir oyuna geçeceğiz. Çünkü ee, pa- paramız dört yüz altmış yedi dolar abi, yeni oyun alalım tabi. Şimdi bunu koymayacağım abi. Kazma gibi giriş ekranı başlayacak büyük ihtimal. Sırf var ya video olsun diye şu an bunu yapıyoruz ya. Çok değişik bir duruma girdik ama hadi hayırlısı bakalım. Oo, beş yüz altmış oldu abi, hadi hadi bitir bitir artık şunu. Koymayacağım. üç bölüm yeter.
Dur lan. Hepsini koyalım bakalım. Lan ne değişik bir şey oldu böyle. yüzde otuz iki normaldir tabi, Allah Allah. Videodan dislike alacak bayağı ama yapacak bir şey yok. Sırf kanal boş kalmasın diye o sırada. Ee, hop. Lan dur. Ormana indik iki saniyede. Koş koş koş. Work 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 work. <laughs> Koş bakayım yavrum. Şimdi artık adam akıllı bir spesiyeli oturtacağız yani. Çok merak ediyorum. Bu kara bir gün... Abi tek sadece bir tane dislike aldı lan. Tuttu Allah Allah. Çok merak ediyorum acaba ne zaman ayrılacak yani bizden. Ben ayrı eve çıkacağım bu gidişte. Yoksa ben kafayı yemek üzereyim, ben bir şeyler olacak bana yani. Bunda başka bir açıklaması yok abi. Sen git bir yemeğini ye, sonra da yat uyu emi. Sonra da güzel bir günün videosuyla başlayalım. Hamburger aban. Uyu. Şöyle de on dokuz K izleme. Abi çok kötü ya. yetmiş beş, yetmiş beş bin abonemiz var, sadece bu kadar izlenmemiz var. Bunu artırmanın tek bir yolu var. O da daha fazla epik video tarzı bir şeyler yapmak. Yani mesela go shopping yapmak. Bir de karakterimiz artık yeni bir kıyafet alma vakti geldi yani harbi. Berbat durumda bu karakter böyle ölmüş ya. Eee, Amazing ondaydı aynen. Top Sellers'a bakalım. Almışım bunu abi. He. Şunu alalım. Best rated en çok oy olan. Aura Carnival. He. Oğlum P S P lan bu hep. Al abi al, neyse tamam, sıkıntı yok, para bol. Denizde kum, bizde para oldu. Eyvallah kardeşim, gelsin bakalım. Bakayım şeyimize. Pahalı marka PlayStation iki. Akıyoruz bu akşam maşallah. Gel bakayım yavrum babana. Abi tek videodan yüz dolar yetmiş, yetmiş yedi bin aboneydi tek videoda yani. Bu kadar para nasıl geliyor ya? Allah tebrik ediyorum ya. Lan gerçekten bu kadar para gelse var ya, ben arkadaşlar okumayı mı okumayı bırakır. Vallahi giderim ya. Dur bakayım, choose game diyelim şimdi. Hangisini yapalım? Şu daha pahalıydı. Şunun bir gameplay'ini çekelim. Adı ne olsun abi? Ananı karnı bahara götürdüm. Karnı var ne ya? Karnı yarık değil miydi o? Lan dur şu aynen doğru. fifty enemies diyordu abi, sonra bir anda silindi o. What the fuck? Neyse tamam. Cool greeting akar bacı. Çifte al işte. Çifte standart yok şimdi de burada ya. Daha geçen bir sürü vardı. Neyse tamam, en az olan hangisi abi bunların? Şular script'e verelim de. Ama biz bir şekilde ayak yaparız. Ee, Permask istiyor abi. Murderous Lock yapalım. Permask verelim.
Yine çık ya. Kafayı yiyeceğim. Neyse tamam, şunu şöyle koyalım abi. Sıkıştır araya. Performans arttırmamız lazım bizim, çok fena. Ki tam yerinde geldi, güzel geldi, iyi geldi, çok hoş oldu. Aha da bir tane daha koyduk. Vallahi bu da tam oldu arkadaşlar. You got the game skill cam diyorsun birader, sen ne diyorsun? yedi enerjim kaldı, onun da sonuncusunu harcayacağız herhalde. Bir yerden para geldi, güzel para geldi. Subscriber kaybediyormuşum diyorum ya. Git beni sinirlendirme abi. Eğer böyle şey insan video atmıyorsa bir durumu vardır demek ki. Keyfinden video atmıyor değil de Allah Allah. Abone olmayın o zaman gerizekalı. Ben bu şeye çok gıcık oluyorum ya. Vallahi çöp abone bunlar ya. Neyse. Tek çıkış. Geldiği gibi gidiş. Çift alış var mı? Şöyle var. Aha bilgisayar bozuldu. Neyse bilgisayarı halledeceğiz. Biz yıllarca bunun eğitimini gördük. Bu koyuyor mu buraya? Geldi. Bir dakika lan. Şu oluyor, oluyor mu? Yok. Olmuyor. Ama şöyle bir kapatış koyalım. Hayır, mantıklısı bu. Bizim performans arttırmamız lazım. Ama performansımız çok düşük ya. Neyse abi şunu da koy bari. Kaç oldu? Ee, edit var bizim, çok fena oldu ama neyse önce şu işlemciyi düzeltelim. Interest elli yedi gittik abi, en son oyun çektik. Neyse video kalitemiz bayağı yüksek oldu. Editing'de bin işte abi, ne istiyorsun da? Güzelim bin işe yapmışız. Allah Allah. No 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 no. Hiçbir şey yok abi. Bu işin important internet yok. Asıl import, important bir şey varsa abi, önemli bir şey varsa o da benim bilgisayarımın ömrü şu anda. Funny Kritika, Malifalitiko, info alalım. Canı yüzde yüz yavrum benim. Aa ben bir şey alacaktım hatta, dur dur. Edit programı almış mıydım ben, yoksa ben mi yanlış hatırlıyorum hiç? Almadık sanki ama. yüz kaç bin X P geldi lan. Ha, render yapıyor diyor bilgisayar. Ee, hazır paramız da var arkadaşlar. Şimdi gidelim. Hmm. Çık şuradan ha. Ya upload varken abi internete giriliyor. Benimle dalga geçme ya. Sanki cahiliz ya. Saçmalama bak, burada bekliyorum, upload olmasını bekliyorum. Saatlerce ayakta dikilmişim. Deliyim sanki ben var ya böyle. Şizofreniyim ben böyle, ruh hastasıyım, tamam mı? Burada bilgisayarın başına dikiliyorum upload olsun diye. Şey, o ekranı izliyorum. Go to shopping. Edit programına geçelim abi. Hangisiydi o? P C World'dedir kesin. Almışız lan.
Bunu almışız. Lan hiçbir şey kalmadı. Bilgisayar monitörü alalım bari. dört yüz elli dolar. Değer mi lan? Vallahi aldık ha. Allah çarpsın aldık. <gasps> Parayı emdi sömürdü. Püh, yirmi bir inç üç tane H D M I girişli şey aldım. Para harcayacak yer arıyorum sanki, bir anda gitti. Ulan hadi kıyafet alıyoruz lan. Hazır iki yüz dolar var arkadaşlar, hadi. Dur lan monitörü takayım öyle. Tak bakayım. Yavrum benim. Baba fenalarda. Evet şimdi e, Cloth Shopping, evet artık bir adam akıllı bir kıyafetimiz olsun. Kim nelerimiz var. Oğlum bu fiyatlar ne lan böyle? Yemin ediyorum bizim salı pazarında böyle şey, tamirhanede daha ucuzlar var. Bu fiyatlar ne lan böyle? Lan aylık seksen aldım, para bitti lan. Ben bir yüz kırk dolar veririm lan bir kıyafet alan. Manyak herif. Allah Allah. Vallahi iki dakika moralim bozuldu. Bu yer bu kadar pahalı olmamalıydı ya. Dur bakayım, ucuz bir şey buluruz illa ki. Şu mesela bak ha. Ha şu gömlek altta bir mavi bir tane kro gömleği aldık, dur. Bunun altına bir de ah Rockstar pantolon var ha, dur şunu çektik, mavi yetmiş beş dolar etti. Ayakkabı zaten atletik mavi gıybetmiş bizim. Parmak arası çekersek efsane olur ha. Aldık vallahi, karakter tam kro oldu ha. Gözlüğe para yetiyor mu? Tüh be. Neyse tam canımız sağ olsun abi. Bunlar da idare eder bizi vallahi kardeş. Fenayız, başa da belayız. O zaman dur bakayım. Hmm, kıyafetlerimiz ne zaman geliyor? Aa dur. Aa neyse tamam, paramız gelsin. Ekmek nimet alacaktım da. Şu Relay for Mantuzi Mantuzi diyor aga, ben onlar da yok bende onlar ya. Neyse abonemiz bugün elde e, yüz bin aboneye gelecek bu videoda. İnşallah başaracağız. Şöyle şimdi yaptık. Bir de çek yattı yattı mı tamamdır. Çek yata koş bakayım yavrum. Buyu. Tam gaz devam ediyoruz arkadaşlar. Ben bir gün kafayı yiyeceğim. Vallahi üst kattaki komşular yine kavga ediyor. Allah'ım yarabbim, bir insan sürekli kavga eder mi? Vallahi anlamıyorum ya Rabbim ya. Ulan dur, şuna ne bir şey verelim, dur bakayım. Neymiş bu? Invite your friend diyor, sonra da beraber mi çekti, ne diyor? Vallahi anlamadım acı ya. Ne bu, acepte macepte geliyor bir şeyler böyle, bana bir şeyler yaptırıyor, neyse. Bütün aldığı odamı götürdüler ya. Vallahi. Subscriber kaybediyor diyor, Allah'ım yarabbim, al sana gaming videosu ya an. Allah bu da ne iş ya. Dur şunu çekeyim bari. Şey olsun bu da. Ee, dur hava havasını atalım. O kadar monitör aldık oğlum, manyak mıyız neyiz? Vallahi. Ne diyelim? Asus marka pahalı üç tane monitör. <laughs> Monitör alalım, monitör.
Vallahi havasını da attık şeyin. Akıyoruz bu akşam. Al işte ama orada çekmiyoruz. <laughs> Ya neyse tamam. Ee, funny greeting diyelim bakalım. Funny greeting. Şu oturamadım şöyle. Ee, çift geliş giriş. Ee, Perması script'e bağlı. Bu değişik bir oyun resmi var ha bu sefer ha. Korku oyunu gibi. Singing komut uygun abi. Çift gidiş gelişimiz de hazır, güzel. Ee, yirmi iki enerjimiz kaldı ama on iki koymak istemiyorum. Çok para gidiyor. Şey <laughs> para gidiyor, enerji gidiyor. Ne koyayım? Script koyayım abi. dokuz on oldu. Güzel oldu, güzel. Tam gaz. Bak, yine kapı açıldı. Bak yine o karı geldi. Ben yine uyuz oldum. Bak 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 bak. Göz ucuyla bakıyorum ha. Neyse boş verelim o karıyı. Bir gün o karının başına bir şey gelecek ama. Neyse. on üç enerji kaldı abi. Zaten sekizini de kullanacağımı düşünmüyorum. Zaten tekli bu var. Bunu koyduk. beş kaldı. Şimdi kesin ikili bir şey gelir ha. Aa, o gelmedi. Olsun da ama neyse. Tamam gaz devam edelim. Bu da bitiş. Bitişi koymamız gerek. Hayır. Ellemeyeceğim hiçbir şey. Bitiş önemli. Choose your card diyor. Kart seçemiyorum ki, nasıl koyayım değil mi? Ee, next diyeceğim de ama senin şunu bitirmen lazım. Hadi cooldown ver bana, cooldown ver. Web kameraya bak. Senden benim gibi telefondan çekiyorsun lan. Minnoş. Ama sen bitirmiyorsun. Bu niye bitirmedi? Normalde bu kadar bekledikten sonra burada şey, e, bekleme ekran çıkmıyor muydu? Çıkıyordu. Eee. Vallahi beni uze-, uyuz etme, on gün beklerim burada ha. Lan bitirsene şunu ya. İlla next'e mi basayım ya? Al next'e bastım ya. Ay. iki dakikada uyuz etti beni be. seksen bir bin abone hadi. sekiz dakikada başarabilir miyim ya? Bitiş de yok, şuna bak ya. Video çat diye kesilecek ama. Neyse şöyle çift giriş koyalım. Çift alış koy. Alttan alsın. Dur, alttan alsın üste versin mi yapacağız? Terimlere bak, alttan alsın diyorum ya. Şöyle alttan aldı. Aa, patlak veriyor. Şöyle olsun aga. Şimdi neyimiz az? Bu zaten Allah'ın vergisi. Şunu da koyuyoruz abi. Bunu da koyuyoruz. Şu script'i arttırmamız lazım ki arttırdık. Tamam, güzel güzel. on numara oldu, mükemmel. Interest geldi yine yüzde elli dedi. Ben ne yapayım Allah aşkına, ben ne yapayım arkadaşlar, bunu ne ekleyeyim ama John'da video quality arttı. Bir dakika, video quality yüksek olmamış mıydı biz bir ara ya? Ben. Hmm.
Paramız var, hadi lan çekeceğiz lan. Hadi yolla bize. Hadi yolla bize, tam gaz çekeceğiz onu. Ben marketten alışveriş yapacaktım. Bak yine unuttum, yine unuttum. Var yemek yemiyor. Aa geldi. Su içiyorum. Su içerek karnımı doyuruyorum. Bir YouTuber'ın açlık günlüğü. Cepte var yüz otuz dolar. Su içiyorum ben ya da fakirlikten. Ekmek yem var dur ya. Şimdi kuru kuru içersek suyu şey motora bağlarız ha. Bir yudum daha lan. Lan iç bir yudum daha kendine gel. Aha. O ne lan? Ha, daha demin şeyi kabul ettik ya. O ne, PlayStation iki. Bizim şu aldığımız PlayStation iki herhalde bu ya. Olmazsa abi alırız bize, sıkıntı yok birader, hani anlatabiliyor muyum? Sen önce bu ülkene gel kardeşim, o sırada bir lootlanmış mutlanmış olsun. Vay gecemiz günümüz birbirine girdi abi bu seride ha. Al işte sevmediler Allah'ın belaları. Hep o son şeyi koyamadık diye oldu. Dur bakayım. Ha şurada. Bu bize yollanan, yollanan şey değil mi? Aynen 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 mükemmelsin. Abi diyorum ki ben bundan para alıyorum. Bakayım. Samimi davranınca kardeşlerimiz ne diyormuş. Ha buna Allah sokarlar şimdi. Dur bakayım belli olur. Enerjimiz kırk enerji var vallahi maşallah. Burada var mükemmel edit yapacağız ha, dur. Dur dur şöyle ayarlayayım kendimi. Cool Green Tick'le başlıyoruz. Çift gidiş geliş gelsin ne olur. İşte bu, mükemmelsin. Tamam. Şimdi bunu koyacağız. Ama hangisini koyacağız? Ee, şunu koyalım abi çünkü bunun ihtiyacı var. yirmi dörde düştü bu arada. kırkın yarısını harcadık valla dörde gelene kadar. Çift gidiş geliş on ne ya? At. Bu saniye dokunmayacağız. Bu saniye at. Aha başladı. Ne oluyor lan? Buna bir değişik azma efektleri geliyor ama. He. Çık şuradan. Şimdi koyalım. Gel bakayım. Şimdi gözünü seveyim çiftli gelmeye. Çiftli geldi. Yapacak bir şey yok aga. Tekli geldi. Hadi bir tane daha tekli gelsin. Bunu koymak istemiyorum. Hadi canımsın başına da belasın. Bitişi de koyduk, mükemmel oldu. Güzel. Hadi bakalım şimdi gel gelelim bunu editleyelim. Şimdi geç bakayım editör üç monitörlü pahalı gıybet çekyatına. Bunu koyduk. Tek alacak. Ya yok, yukarıdan da alınca olur. Bu alttan tek veriyor abi. Bunu en sona koyalım bari. Şunu alsak. Şöyle versek. Yukarıdan çift alsa. İkiye bölünüyor burada gıybeti.
Heh. Şu sahneyi çıkartınca ne oluyor? Benim bunu böyle koymam gerek. Şu çift üstten çift alıp alttan iki verdiği şurası var ha. Lan. Dur. Ha. Lan subscriber'ınızı kaybediyorum bak, beni sinirlendirmeyin ya. Sadece bir tane hatamız var burada. Tamam, şunu koy. Allah'ın emri olan şunu da koy. Script de koyalım abi. Hatta neyse tam background müzik koyalım, tamamdır. altmış dört tam o da iyidir. Video kalitesi arttı. Editi mükemmel oldu bu sefer arkadaşlar. Tam gaz başardık. Hadi şimdi yüz bin abone yapalım bu videoda. Gözünü seveyim ya. Publish video. Deni diyorum. Deni yüksel abone morali artsın. Yeni bir kart gelmiş. İhtiyacımız çok vardı ya sanki. <laughs> Neyse. Videosunu çektiğimize göre ben <laughs> uyu abi, sen uyu. Tamam uyuyacağım. Sadece uyuyacağım. Sakince uyuyacağız, sonra yemek alacağız. Çünkü ben bu yemekle kafayı bozacağım. Üşeniyorum sürekli suya basmaya ya. Hadi uyandın. Ya gözünü seveyim, yap şu shopping'i bak. Aa bir dakika, biz yeni kıyafetleri aldık, deneyemedik. Dur bakayım ya. Vallahi şimdi fark ettim ha, bak jeton daha yeni düşüyor ha. Şöyle bir giyelim ya. Dur bakayım. Vallahi bu pantolondu. Ayakkabı da bizim sandalet. Yavrum benim. Vallahi fena olduk ha. Şşş. Vallahi lan. Oğlum tam bir şey diyeyim arkadaşlar, böyle seksenlerin doksanların sahil kekosu gibi oldu ha böyle. Kot pantolon gömlek altına da parmak arası akıyoruz vallahi bugün maşallah. Şöyle de diyelim. Yeni bir kart daha gelmiş. Seni kırı kırı kırı. Neyse dur. Go to shopping diyelim. Subscriber seksen sekiz bin oldu. Ulan var şimdi başaramazsak bir sonraki bölüm kesinlikle yüz bin aboneyiz artık. Vallahi yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik ya. Ee, ben ne bir dakika, ben niye buraya girmiştim? Yemek alacaktım, hatırladım. Vallahi beynim gidiyor ya. Hamburger iyi doyuruyor ya, dur. <gasps> altı yüz yirmi dokuz dolar mı olmuş oğlum, ben ne yapmışım? yüz dolar nimete gitsin. Alınmıyor tüh. on tane aldık. on tane de yeter bize aga. Ben şimdi bir üst eve ne zaman çıkılıyor? yüz bin abone sonra falan mı çıkılıyor? Artık ya kendime öyle bir güveniyorum ki böyle bir üst eve çıkmak istiyor canım artık. Parayı bulunca tabii karakterin de huyu suyu değişti yani. Hayır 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 hayır. No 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 no. No no no. Çünkü nimetler gelmedi ve ben karakterim aç. Ben karnımı doyurmam gerek. doksan üç bin abone. doksan üç bin abone oldu. Mükemmel. Nimetler geldi mi acaba? Onu da bilmiyorum ki, bakayım.
Gelmiş gelmiş, tamam, güzel güzel. Heh, şimdi bir tane. Evet, şimdi bu çekeceğim video ile birlikte arkadaşlar ben kesinlikle onaylandım. Aa, hepsi bütün şeylerini kaybetmiş. seksen altı seksen beş. Şunu çekelim bari, dur, bu en sonunda yeni oyun. First'ünü çekersek belki tutar lan. Dur bakayım. Ben ben birinciyim. Bakalım. Bu videoyla birlikte kesinlikle yüz bin aboneyiz. Artık yüz bin abone olduğumuz bir sonraki bölümde mi görürsünüz bilemem tabii ki. Çünkü Ender'a koyduktan sonra bölüm bitirmeyi düşünüyorum. Zamana karşı yarışıyorum şu anda. Bunu evet dedik. Ha! Ha! Aa, bir tane daha bir şey çıkıyormuş. Ben de bunu buraya koydum mu tamamdır birader, sıkıntı yok, sıkıntı etme bana. Hayda. Çifte X point var abi, ben bunu buraya koyayım. Olsun. Hmm. Hayvan gibi enerji harcıyoruz ha. Ee, benim sona o noktayı koymam lazım. Eğer o son noktayı koymasam video hep kötü oluyor ya. Tamam, bu el dokunmuyorum. Cooldown geçiyor. Bakalım. doksan yedi bin abone, hadi lan yüz bin abone ol lan. Ya yok böyle uçucu bir şey mi olur ya? Yok böyle bir şey ya. Bak burada da kaybettik. Tam kekoyuz arkadaş, şu tipe bak. Parmak ayı hareketleri de hava atıyoruz ha. Buna da koyamıyorum. Buna bari koyamadığım için belki bitişe bir tane bitme efekti gelir. Geldi. Çok mükemmel geldi hem de. Çok iyi ayarladık. Tam oldu. You are losing subscriber diyor. doksan dört ne düştü. Ben böyle nankör subscriber görmedim. Ne bu? Ona da evet lan. Evet lan ona da. Paramız var artık ama her türlü oyun konsolunu alacak kuvvete inanıyorum kendimde. Neyse şunu editini yapalım bakalım. Hmm. Şunu şöyle koyalım. Alttan üstten alıyor. Geldiği gibi geliyor. Tekrar geldiği gibi veriyor. Bir tane daha geldiği gibi veriyor. Ondan sonra da bitiriyor fakat bunun efekti yok. Ama biz de şunu koyalım. Dur. Bozuldu bilgisayar yine ama neyse ya. Şöyle daha mantıklı aga. Yalnız şunu arttırmamız lazım. Background kırk iki on ben arttırmayacağım bu sefer ya, dur. Şunu koyayım. Tamam. Bu bana idare eder. <gasps> İnternet sıfır mı? Hadi lan oradan. Arkadaşlar bu ne? Yok artık. Bilgisayar da bozuldu onun üzerine. Neyse arkadaşlar, bu bölüm sonunda da burada gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Benimle kalın kardeşlerim. Yok artık böyle bir şey ya.